Bu veri boyama ve veri setlerinin aslında çoğalmasına, yani aslında verilerin de popülerleşmesine ve veri okumanın başka türlüsüne de şahit oluyor olacağız. Bu anlamda çok çeşitli ve geniş bir perspektifi olacak müzemizin.
Bir kültür inşa ediyor olmak, yurt dışında edindiğimiz bilgi birikimi, deneyimi buradaki insanlarla paylaşıyor olmak inanılmaz bir keyif bizim için yani. Çok teşekkür ederim tekrar.
Estağfurullah, biz teşekkür
Çok kötü bir laftır. Yani dünyada ilk, Türkiye'de ilk falan filan ama hayır, bu ilk. Yani bu <laughs> dijital müze ilk. Art Museum ilk. E, kalıcı olarak yapılan e, güzelliği, özelliği dünyadaki şu andaki en son e, teknoloji kullanılmış bir müze bu. Burada Mona Lisa'yı daki tekstürü hissediyorsunuz ve hatta e, Leonardo'nun fırça izlerini çok yakından dev böyle otuz kırk metre, e, metrekarede Leonardo'nun fırça izini hissedebileceğiniz kadar bir duygu var ve müziğiyle beraber. Dijital Art Museum aslında bizim dokunamayacağımız dev sanatçıların, hani Leonardo'nun, Monet'in, Dali'nin bunları bize getiriyor.
Dijital sanatları ve yeni medya sanatlarına açık olarak tüm herkesi bu alanda üretmeye davet ediyoruz. Gençleri, yeni başlayanları, profesyonelleri, akademisyenleri hepsini burada yıl boyunca ağırlıyor olacağız ve birlikte bir üretim koyuyor olacağız ortaya.
Use artificial intelligence. Um, so the art is changing, and the fact that Istanbul gets a, a multimedia art museum is really operating on the international field, like, uh, like Ouch, for example, uh, but also Refik Anadol, Memo Akten, Ali Demirel.
Günden de geleceğe yeni bir bakış açısıyla eserlerimizi bu kapsayıcı mekanımızda, e, Immersive Space'te sergiliyor olacağız deyip toparlayayım. Teşekkür
ederim. Kapılarını açmakla bir mücadele alanının daha başladığı bir alan açılıyor. O alanda da daha yapmamız gereken çok şey var. Bayağı ciddi sorumluluklarımız var.